شما نگاه کنید ببینید
Müslümanlar ve İran halkı arasında nifak yaratıp İslam birliğini bozmaya çalışanların kimler olduğuna bir bakınız.
اون کسانی که می‌خواهند وحدت ملت ایران رو به هم بزنن اینا کیان؟ بدانید که اینها عوامل دشمنن، یا خودشون از متن دشمن دارن حرف می‌زنن یا سرانگشت دشمنن، برو برگرد نداره.
Bilin ki bu kişiler düşmanın görevlileridir. Ya kendileri direkt düşmandan bilerek emir alıyorlar ya da bilmeyerek onların kuklaları olmuşlar. Başka açıklaması olamaz. Çoğu kişi İslam düşmanlarına çalışıyor ama kendileri bunun farkında bile değiller.
گاهی بعضیا مزدور دشمنن و خودشون نمی‌دانند.
Her şeyden bir haberler.
خیلی از این مردم بیچاره بیخبر سلفی و وهابی، خیلی از اینها نمی‌دانند که مزدور دشمنند.
Birçok Vahabi ve Selefinin kendileri bile İslam düşmanlarına çalıştıklarından haberdar değiller. Ehli sünnet kutsallarına küfredip hakaret eden Şii biri de düşman hizmetkarıdır.
اون مرد شیعی هم که می‌رود به مقدسات اهل سنت
Büyük bir gaflet içindedir. Ne yaptığının farkında olmasa da durum değişmiyor. Müslümanların düşmanlarına çalışıyor sonuçta.
اهانت می‌کند و دشنام می‌دهد، او هم مزدور دشمن است ولو نداند که چه می‌کنه. بعضی از این سرانگشتان غافلن، نمی‌دانند، نمی‌فهمند.
İster Sünni ister Şii olsunlar. Bu tip kişiler ne yaptıklarının farkında değiller gerçekten.
هم در با نگاه اسلامی نگاه می‌کنیم.
Gafletteler, anlamıyorlar, düşmana çalıştıklarının farkına varmıyorlar.
نگاه اسلامی برادری، اتحاد، همدلی و صمیمیت است.
Biz İslam'a uygun bir şekilde yaklaşıyoruz. Bu yaklaşım Müslümanlar arasında ittihat, kardeşlik, birlik ve samimiyettir.
هر کسی که با این نگاه مخالفت کند و شیوه دیگری را انتخاب بکند، برخلاف سیاست نظام اسلامی رفتار کرده است.
Kim ki bu yaklaşıma karşı çıkar ve başka bir yol izlerse, İslam hükümlerine ve şeriata karşı davranışta bulunmuş demektir.
اگر شما دیدید کسانی وحدت ملی ما رو به بهانه مذهب، این سنی این شیعه است،
Müslümanların milli ittihadını mezhep bahanesiyle yok efendim bu Sünni, bu Şii diyerek bozmaya çalışan birilerini görürseniz, Şii ve Sünni Müslümanlar arasında nifak, bölünme ve ayrım yaratmaya çalışanlar, ister Şii olsun, ister Sünni, bilin ki bu kişiler İslam düşmanlarına hizmet ediyorlar.
بخوان به هم بزنن، اون کسی که ندای تفرقه بین شیعه و سنی رو سر می‌دهد، چه شیعه باشه چه سنی، مزدور دشمنه، چه بدانه چه ندانه.
Bilerek veya bilmeyerek, fark etmez. Neden bu lanetli düşüncelerle Müslüman kardeşlerimiz arasında ayrım ve nifak yaratmaya çalışılıyor hiç düşündünüz mü?
چرا با این فکر غلط و شوم بین برادران مسلمان اختلاف ایجاد بشه؟ افرادی رو هم می‌شناسیم از بین شیعیان که فقط مسئلهشون مسئله نادانی نیست، مأموریت دارن برای اینکه بیان به مقدسات اهل سنت اهانت کنن، برای اینکه ایجاد اختلاف کنن.
Şiiler arasında birçok kişi var. Bunların sorunu sadece cehalet değildir. Ancak bunlar Müslümanlar arasında nifak ve düşmanlık yaratma maksadıyla ehli sünnet kutsallarına küfür ve hakaret etmek için görevlendirilmişler. Her iki tarafında bu tarz yaklaşımları İslam hükümlerine göre, şeriata göre haramdır.
من عرض می‌کنم رفتار هر دو گروه حرام شرعی است و خلاف قانونی، حرام شرعی است و خلاف قانونی است.
Nifak yaratanlar büyük bir günah işlemişlerdir.